Ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ben hemen kısa bir şey hemen.
Hemen söyle, hemen. Çok ihtiyacım var.
You have the perfect energy, really. You Olsun, ben İngilizce konuşayım.
Türkçe biliyor.
You. Kursa gidiyorum da ben İngilizce hafta içi her gün.
Sanki bana gel, kalbimde tam.
Eğer söz verirsen, döneceksen bana,
Böyle yorum çok fazla duymuyoruz bu sahnede. O kadar güzeldi ki.
benden başkasına.
Normalde şarkı hissettirdiğin kadar duygusal değil ama ağlıyordum.
O Ses Türkiye yeni bölümüyle pazar akşamı TV8'de.